Plan harika işliyor Gabriel'cığım.
Bu sefer Uğur Böceği'ni yeneceğim.
Haklısın Gabriel'cığım.
Sus lan sen. Dövmeyi biliyordun. Kazanınca Gabriel'cim mi oldu?
Alo Layla canım, gerizekalı birazdan mucizesini kaybedecek. Git onu al oradan.
Ay durun durun. Onu bana verin. Adrian'a bunu götürün.
Kızım zavallı kendini almıştı. Adrian almamıştı onları. Oğlum çok lezzetli bu ne lan? Gerizekalı niye kağıt koymuş ki buraya? Ay senin ben yine oyun yapmış bu ya. Marinette'cim seni seviyorum biliyorsun ama her boka da sürpriz yapma kızım. İzin ver kurabiyemi yiyeyim şurada. 2 saate orada ol.
Karşı caddede yaşıyorum sanki. Oğlum 2 saate ben nasıl ülke değiştireyim?
Orası beni ilgilendirmiyor hadi.
Adrian ne yapıyorsun oğlum?
Marinette'e tişört örüyorum.
İyi de sen örgü bilmiyorsun ki.
Ha, sen öyle san. Şimdi görürsün.
Ay Adrian çok düşüncelisin. Ben de masamı silmeye bez arıyordum.
O bez değil ki kızım, tişört. Ben çıkıyorum. Nereye? Sevgilimle buluşacağım. O eteği sevmedim, değiştir. Hani kördün lan sen? O çocukla buluşmanı istemiyorum. Anneciğim Adrian'la olmamı istemiyor muydun?
E bu da Adrian'ın aynısı işte.
Görmüyorum ki kızım, nereden bileyim? Lan o zaman eteği nasıl gördün? Sen benim gözümden kaçar mı sandın?
İşte kekimiz hazır. Adrian keki kedi klizm desek bu kadar hasar görmez. Bu ne oğlum?
Plagg bundan emin misin?
Lan oğlum tabii bundan romantik hediye mi olur?
Söyle Gabriel.
Ya kadın sen benim telefonlarımı niye açmıyorsun?
Seninle çalışmayacağım Gabriel. Bunu anla.
Lan ne çalışması, boş ver onu. Attığım videoyu gördün mü sen?
Videoda sen varsın, benle çalışır mısın diyorsun gerizekalı.
Lan kadın gözlerini düzelteceğiz diyorum.
Ben göz möz istemiyorum. Kızıma koca bul.
Ya tamam sen benimle çalış, benim oğlanı ayarlarız.
Anlaştık o zaman.
Nasılsın kız?
Buraya nasıl girdin?
Kızın kapıyı açık bırakmış, ben de girdim.
Ne istiyorsun?
Bir planım var. Efsane.
Gabriel da hep bunu derdi.
Kız sen bana güven.
Neyse göreceğiz.
Göreceğiz derken ben göreceğim. Gençler ama böyle bir anda girilmez ki, özel hayat diye bir şey var.
Başlatma özel hayatına şimdi.
Ablacım yüzükleri sen saklasan biliyorsun bunlara bir şey olsa biz biteriz.
İyi de yoyom daha önce çalındı ya yine olursa?
Lan geri zekalı onu ben yaptım zaten. Benden başka kimse de yapamaz.
Ay tamam verin, ara sıra alıp kontrol ederim sizi.
Marinette!
Marinette!
Adrian ne oldu sana oğlum, bu hal ne?
Ben yanındayım geri zekalı, kuzenim o benim.
Gençler siz hayırdır benim evde?
Yardım ediyorlar babacığım. Siz ne yapıyorsunuz?
O anlatır.
Şimdi kuzen bizim yüzükler kayboldu biliyorsun, biz de his canavar.
Yüzüklerimiz düşmüştü demin.
Hangi yüzükler?
Bizi kontrol et.
Adrian sen ne zahmet ettin et aldın bizi canım benim.
Anne beni bir daha ararsan fena olur bak.
Sen bana bir daha bağır bak bakalım ne oluyor.
Mucizeleri 10 dakikada alan karakter ne hallere düştü. Böyle senaryo mu olur?
Neyse ver bakalım yüzük nerede? Lan yüzük yok.
Nasıl yok? Her yere baktın mı? Donunda gizlemeyecek ya yüzüğü. Yok işte parmağında.
Yemekte ne var? Yok sana yemek filan, damadım aldı bize bunu.
Bütün bu his canavarları neden Marinette'e toplanmış ki? Gören de Uğur Böceği falan sanır.
Damat sen ne iş yapacaksın? Büyüdün artık.
Bilmiyorum ki, hiç düşünmedim.
Baktın olmuyor gel pastaneye benimle çalış.
İyi de ben yemek yapamıyorum ki.
Ay bir şey olmaz, ben sana öğretirim.